Merhabalar, benim adım Sedef Özdemir. Anadolu Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Otizmde davranış yönetimi dersi kapsamında dijital etkinlik çizelgesi hazırlama ödevimizi sizlere tanıtacağım. Bu ödevimi Play Store'dan indirdiğim etkinlik çizelgesi hazırlama uygulaması ile yaptım. Şimdi çizelgemin içerisinde serbest zaman etkinliklerim olarak hazırladığım yapboz yapma, halka geçirme, patates baskı yapma etkinliklerim bulunmaktadır. Bunlara bakacak olursak, bunların içerisine hem resim, hem yazı, hem de ses ekledim.
Yapboz oyna.
Öğrencimiz bu yönergeleri alarak etkinliklerini yapabilecektir.
Halka at. Patates baskısı yap.
Ve başı sonu belli olmayan etkinlik olarak Legolarla oynamayı tercih ettim. Legolarla 10 dakika boyunca oyna yönergesi ile Legolarla 10 dakika boyunca kendisini yöneterek oyun oynayabilecek.
Legolarla 10 dakika oyna.
Ev içi yaşam becerisi olarak ise düğme ilikleme becerisini tercih ettim ve bunun için görselliğinin güzel olması için keçelerle yapılmış uğur böceğini tercih ettim. Buna hem görsel hem ses kaydı hem de yazı ekledim.
İlikleri düğmeye geçir.
Sosyal etkileşim başlatma becerisi olarak ağabeyinle seksek oynama ve anneyle kitap okuma becerilerini tercih ettim.
Abinle seksek oyna. Anne ile kitap oku.
Öğrencimiz bu etkinlikleri çizelgeye bakarak sırasıyla takip ederek bütün etkinlikleri yerine getirebilecektir. Yönerge alarak hem ses hem görsel hem de yazı yönergeleri alarak etkinlikleri yerine getirecektir. Zincirleme becerimiz olarak ise portakal suyu sıkmayı tercih ettim. Ve bunun içerisine de zincirleme basamakları olduğu için tek tek görseller yerleştirdim. Şimdi bunlara bakalım.
Portakal suyu sık.
Portakalları kes. Portakalların suyunu sık. Portakal suyunu bardağa koy. Portakal suyunu iç.
Evet, öğrencimiz bütün etkinliklerini bitirdikten sonra ise ona pekiştireç olarak en sevdiği pekiştireç olan şarkı söyleme etkinliğini yerleştirdim. İstediği kadar şarkı söyleyebilecektir.
İstediğin kadar şarkı söyle.
Evet, dijital etkinlik çizelgemiz bu şekildedir.